Bu gerçekten hani aslında her gün birbirinin aynı. Hep aynı şeyi söylüyorum ama bu cumaları bir ayrı seviyorum yani. Ertesi gün cumartesi olduğu için mi pazar olduğu için mi ondan sonraki gün bilmiyorum ama şöyle cumalar hem böyle enerjim bir yüksek oluyor. Oh böyle her şey güzel. Bir de çok da güzel konuklarım var bugün. Vallahi yemede konuşmada yanında yat yani <laughs> konuklarımın ve hemen konuklarımı çağırıyorum. Çok seviyorsunuz ikisini birden Suskunlar dizisinin oyuncuları Elif Atakan ve Pelin Akil. Öpmüyorum. Tamam. Hafif nezle olduğum için. Hoş geldin hayatım.
Hoş buldum. Çok geçmiş olsun.
Nasılsın? Ay başlayayım. Kızlar biraz şöyle gelin bakayım. Şöyle bir endamınızı. <laughs> Vallahi çok güzelsiniz maşallah.